Geçtiğimiz günlerde Amerikalı bilim insanlarının dünyayı soğutmaya yönelik gizli bir deneyi ortaya çıktı. Bu deney güneş ışığını uzaya geri göndermeyi içeriyor. Haber önce New York Times gazetesinde yayınlandı ama çok fazla ses getirmedi. Gizli deney iki Nisan'da yapıldı. Washington Üniversitesi'ndeki araştırmacılar San Francisco'da hizmet dışı bırakılmış bir uçak gemisinin üzerine yerleştirilen kar makinesi benzeri bir cihazdan yüksek hızda tuz parçacıklarından oluşan bir sisi gökyüzüne fırlattı. iki bin yirmi üç yılı gezegen tarihindeki en sıcak yıl olarak lanse edilmişti. Bunun ardından Amerika'daki bilim insanları bulut parlatma olarak isimlendirilen bir teknik üzerinde gizlice deneylere başladı. Bu bulutları daha parlak hale getiren, böylece gelen güneş ışığının yeryüzüne sadece küçük bir kısmını yansıtarak bir alanın sıcaklığını düşüren bir teknik. Yani bulutları gelen güneş ışığını yansıtan bir ayna olarak kullanmak. Nihai olarak yükselen deniz sıcaklıklarını düşürmek için okyanusların üzerinde gökyüzüne yöneltilmiş çeşitli cihazlar yerleştirilmesi amaçlanıyor. Deney kısa adı KARE olan kıyı atmosferindeki aerosol araştırma ve katılımı başlıklı gizli bir proje kapsamında gerçekleştirildi. İngiliz fizikçi John Latham bin dokuz yüz doksanda bu fikri ortaya atmıştı. Deney de onun çalışmalarına dayanıyor zaten. Latham, güneş ısısını kapatmak için havaya deniz suyu damlacıkları püskürterek dünya çapında seyahat edecek bin gemilik bir filo oluşturmayı önermişti. Temel fikre göre çok sayıda küçük damlacık, az sayıda büyük damlacığa göre daha fazla güneş ışığı yansıtır. Bu nedenle havaya püskürtülen aerosol tuzlu su sisi güneş ışığını geri döndürmek için kullanılabilir. Ancak parçacıkların boyutunun ve miktarının doğru olması son derece önemli. Parçacıklar çok küçükse yansıtmaz, çok büyük bir parçacık da bulutları daha az yansıtıcı hale getirir. Bu deney için bilim insanlarının insan saçının yedi yüzde biri kalınlığında parçacıklara ihtiyacı var ve bu tür parçacıkların her saniyede katrilyonlarca püskürtülmesi gerekiyor. Deneye katılanlara göre bu küresel ısınma ile mücadelede başarı için önemli bir teknoloji. Bildiğiniz gibi son dönemlerde küresel ısınmayı önlemek adına birbiri ardına tuhaf teknoloji fikirleri ortaya atılıyor. Ancak bu son gizli deney haberini okuyunca benim adeta kanım dondu. Çünkü dünyaya gelen güneş ışınlarını kapsamlı şekilde engellemenin hem insan sağlığı hem de bitki ve hayvan gelişimi açısından getirebileceği sonuçlar korkunç olabilir. İnsan olarak hepimizin D vitaminine ihtiyacı var.
Ve Mars'ı bir düşünün. Gezegenin bugün kupkuru çorak bir yer olmasının nedenlerinden biri güneş ışınlarının yüzeye yeterli şekilde ulaşamaması. Çünkü atmosferi çok ince. Bu yüzden sıcaklık yüzeye yeterli derecede ulaşamadan kaçıyor. Eskiden dünyamız gibi yeşil, sulak bir gezegen olduğu konusunda hemen herkes artık hemfikir gibi. Ama gezegenin nasıl bu hale geldiğini kimse tam çözebilmiş değil. Yine de her şey atmosferle alakalı. Bir gezegende yaşam güneşe ve güneş ışınlarının yüzeye yeterli derecede ulaşmasına bağlı. Geçmişte orada neler yaşandı, akıllı canlılar yaşıyor muydu bilemem ama Mars atmosferini mahveden şey insan, yani Marslı kaynaklıysa, yani abuk sabuk teknolojilerle gezegenlerini mahvettilerse hiç şaşırmam. Şu anda gezegenimizin de yavaş yavaş saçma sapan fikirlerle yok edildiğini hissediyorum ve elimden bir şey gelmemesi beni deli ediyor. Öncelikle bu deneyin haberi bir şekilde ortaya çıkana kadar gizli yapılması kuşku uyandırıcı. İkincisi de hangi ülke olursa olsun bütün gezegeni ve insanlığın ortak geleceğini ilgilendiren konularda bilim insanlarının sonu belli olmayan girişimlerde bulunma yetkisi olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bir hastalığa ilaç geliştirmek için, gıda güvenliğini sağlamak için, faydalı elektronik aletler geliştirmek için yapılan deneyler bir yana, yaşadığımız gezegenin doğasını toptan değiştirecek deneyler bir yana. Hiç kimsenin böyle bir yetkisi olmamalı. Dahası ben bu tür sonu felaketle bitebilecek girişimleri başlatanların insanlığa karşı suçla yargılanmasını istiyorum. Belki abarttığımı düşünenler vardır ama bu teknolojinin yol açabileceği tehdidi düşününce tüylerim diken diken oluyor. Küresel ısınmayı durdurup gezegene faydası olacağına inanmıyorum. Zaten araştırmacılar da bu deneyin uzun vadeli etkisinin ne olacağını bilmediklerini söylemiş. İklimsel faktörleri tamamen değiştirmesi, okyanus sıcaklıklarında yol açacağı değişimle deniz hayvanlarının biyolojisini olumsuz etkilemesi ya da yağmur yağış oranını farklılaştırması gibi olumsuz sonuçları olabileceği söyleniyor. Diyelim ki bu teknoloji geniş kapsamlı kullanım izni aldı ki bu izni verme yetkisine kim sahip o da ayrı bir tartışma konusu ve çok olumsuz bir sonuca yol açtı. D vitamini eksikliğinden hastalıklar arttı, atmosfer zarar gördü ya da deniz memelileri ölmeye başladı. Bunun hesabını kim verecek? Uzun vadeli etkilerin en erken yirmi otuz yıl sonra ortaya çıkacağını düşünürsek, öncelikle karar verici konumda olanlar ya da teknolojiyi geliştirenler çoktan ölmüş olacağı için fiziki olarak ceza alacak kimse olmayacak. Olsa bile dünya mahvolduktan sonra birileri ceza alsa ya da özür dilese ne değişir? Hiçbir şey. Gezegenin doğasını değiştirecek kararlar üç beş liderin ya da kurumun iznine değil, tüm gezegende yapılacak ve tüm insanlığın katılacağı bir referandumla alınmalı ki bu çok ütopik bir fikir biliyorum.
Gezegenimiz için fazla iyi olurdu. İnsanlık kendi adına karar verecek üç beş adama yetki vermeyi bırakmadığı sürece mahvolmuş bir gezegen bırakacağı gelecek nesillerce lanetle anılmaya devam edecek. Bu teknolojiyi destekleyenler arasında kimler var dersiniz? iki bin yirmi bir yılında Forbes'ta yayınlanan bir habere bakalım. Haberde milyarder Bill Gates, güneşten gelen ışınları uzaya yansıtacak teknoloji üretme çalışmalarını finansal olarak destekliyor deniyor. Daha iki bin yirmi bir yılında bir başka üniversite, Harvard Üniversitesi araştırmacıları atmosfere kalsiyum karbonat tozu püskürtme teknolojisi konusunda deneyler yapmış. En azından bunlar açık açık yapmış. Açık açık yapılsa da gizli gizli yapılsa da kimsenin umurunda değil. En azından çoğunluk farkında değil. Ancak atmosfer yok olmaya başlayınca fark edip Anunnaki hikayelerinde olduğu gibi atmosferi düzeltmek için atmosfere serpiştirecek altın tozu aramaya başlamak zorunda kalınca fark edecekler sanırım. Neyse, en azından dünyada altın var ve başka gezegenlere gitmeye gerek kalmaz. Güneş jeomühendisliği tartışmaları ortaya çıkınca bazı akademisyenler iki bin yirmi iki yılında Climate Change adlı akademik dergide bir açık mektup yayınladı. Mektupta, Güneş jeomühendisliği uygulamaları küresel olarak adil, kapsayıcı ve etkili bir şekilde yönetilemez. Bu nedenle bir iklim politikası seçeneği olarak güneş enerjisi jeomühendisliğinin normalleşmesini önlemek için hükümetlere, Birleşmiş Milletler'e ve diğer aktörlere acil siyasi eylem çağrısında bulunuyoruz ifadeleri yer almıştı. Ama San Francisco'daki bu gizli deney akademisyenlere kimsenin kulak vermediğinin kanıtı. Kim bilir, belki de gizli olmasının nedeni budur. Dubai'de yaşananları biliyorsunuz. Yeterli yağış olmadığı için yapay yağmur yağdırmayı sağlayan bulut tohumlama adında bir tekniği kullandıkları biliniyor. Bulut tohumlama, bulutların içine başta gümüş iyodür olmak üzere amonyum nitrat, kadmiyum iyodür gibi çeşitli kimyasal maddeler serpiştirerek bulutlarda meydana gelen fiziksel süreçleri etkilemek için kullanılan bir hava modifikasyonu yöntemi. Dubai'de aşırı sellere yol açan yağışlardan birkaç gün önce yine bu bulut tohumlama yöntemiyle yağmur yağdırıldığı biliniyor. Hatta sosyal medyada ne kadar başarılı bir teknoloji diye videolar paylaşılmıştı. Sabah uyanıp Dubai'deki sel görüntülerini görünce hemen aklıma iki üç gün önceki o videolar geldi. Sonra medyada bir anda yapay yağmur teknolojisinin yol açmış olabileceği felaket tartışmaları dolaşmaya başladı. Bilim insanları bunun doğrudan etkili olduğunu kabul etmiyor. Belki küçük bir etkisi olmuş olabileceğini ama asıl nedenin iklim değişikliği olduğunda ısrarlı. Ama bulut tohumlamanın ana neden olduğu konusunda ısrarcı olan araştırmacılar da var. Öyle ya da böyle görüyoruz ki gezegenimizin doğasını, atmosferini değiştirecek teknolojiler ya da yapay hava olayları, yapay yağmurlar artık bir komplo teorisi değil, bizzat bilim insanlarının dahil olduğu bir teknoloji. Acaba daha gizli gizli neler yapılıyor gezegenimize? Dilerim çocuklarınıza, onların da torunlarınıza bırakabileceği mahvolmamış bir gezegen kalır ortada.